Şimdi üç D matematik simülasyon denemelerinden güzel bir soru var. İntegralde alan çalışması yapan bir matematik öğretmeni öğrencilerden işte böyle integraller yazmış. Ee, hangi doğru çizimi, e, hangisi şey grafiklerini soruyor işte, hangi grafik doğrudur falan. Şimdi yani ışıkları da kapatırsak biz kendimizle karşılaştırırız. Şunların grafiklerini çiziyor yani bana. Ee, bunların alanını bulacağım. Bana bunların grafiğini çiziyor. Çizelim bizden. Şimdi bir eksi x kare bir çember belirtir. Y kare artı x kare eşittir bir. Ee, bu yarıçapı bir olan bir çemberdir. Şöyle çizdiğimizde. Ama bunu eksiyle çarpmış. Yani eksiyle çarptığına göre biz e, buranın altındaki alandan faydalanacağız. Çünkü e, eksiyle çarpmak burada x eksene göre simetri gibi de düşünebiliriz. E, başka nasıl düşünebiliriz? E, şey gibi de düşünebiliriz. Şimdi hani kareköklü ifade pozitif bir değer çıkacak ya her türlü. E, integralin önünde eksi bir değer aldığına göre demek ki biz e, grafiğin altına kalan e, alanı hesaplıyoruz. Çünkü e, integralin değeri bize e, eksi verdiğinde biz e, x eksenin altındaki alan anlıyorduk. Öyle düşünebiliriz. Ama zaten x eksene göre simetrik gibi de düşünebiliriz. Çünkü yani integral de bir fonksiyon sonuçta. İntegrali eksiyle çarpmak x eksene göre simetri almak demektir. E, tamam. Şimdi biz ne hesaplayacağız? Y kare artı x kare bir. Sıfırdan bire. Sıfırdan bire neresi? Şurası. Ee, birincisinde şöyle bir daire grafiği olacak. Şöyle y ekseni, x ekseni, şöyle bir grafik bulmamız lazım. Şimdi renk değiştirelim. Diğerini yapalım. Bu basit olan da. Şimdi burada e, görmekte biraz zorlanabiliriz. Şöyle bir fonksiyon verilmiş. Yine bir merkezil çember. E, yani sıfıra sıfır olan merkezil demek. Ama burada şöyle bir gariplik var. Eksi x de verilmiş. Burada bir dönüşüm yapılmaz. Ama şöyle yapılabilir. Şimdi y eşittir x neydi? Şöyle fonksiyondu. Şimdi biz iki doğru arasında kalan integrali bulmak için bir fonksiyondan diğer fonksiyonu çıkararak hesap yapardık. E burada bir e, sıfırdan kök iki bölü ikiye kadar gitmiş. E, sıfıra kök iki bölü iki buralarda bir yerde. Şimdi biz e, bununla bunun arasında kalan alanı bulacağımız için e, ve üstte olan buymuş demek. Çünkü bundan çıkarmışız. E, üstte olanı üstte olandan altta olanı çıkartıyorduk. O zaman şöyle bir çember bulacağız burada da. Şöyle kök iki bölü ikiden olan, hatta şurası kırk beş olan, şurası kırk beş olan kırk beş derecelik bir e, yay arayacağız. Bunu yapalım şimdi. <clears throat> Ee, burada merkezimiz sıfır sıfır ama yarıçapımız bu sefer iki. Ee, peki burada ne olmuş? Burada da şu olmuş aslında. Ee, burada da y eşittir eksi x'miş normalde. Y eşittir eksi x'ten e, bu da üstte kalmış demek ki bundan çıkarmış. Mantıklı değil mi? Şöyle çizeyim daha düzgün. Yarıçapı bunun iki idi. E, sıfır eksi kök ikiden geçiyor bu sefer. Yani eğim yine kırk beş. E, bundan bunu çıkardığımız için bu sefer de bura, buraya kal, kalması lazımdı. Yani alanlarımızın hepsini şöyle ifade edersem ben. Bir tanesi böyle. Hatta onda daha farklı bir renk yapayım. Bir tanesi böyle. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de böyle bir şey olması lazım. Ee, bizim bulduklarımıza göre. Değil mi? Aynen. Ee, bizim bulduğumuza benzer de e, Adana, e, Adana şıkkında baya benzer bir şey var değil mi? Renklerine göre de artık yaparız orada. Böyle güzel bir soruydu. E, iki doğru arasında kalan alanı pekiştirmek adına bence öğretici bir soruydu.